Herkese selamlar arkadaşlar. Teknikçi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'in son durumuna bakacağız. Bitcoin'de bildiğiniz üzere şu anda yataylık devam ediyor ve otuz bir bin altı yüz dolar seviyelerinde şu anda işlem görmekte. Bundan sonraki süreçte neler olabilir? E, hangi senaryolar var önümüzde? Bunlara bakacağız ve ilerleyen zamanlarda ani bir düşüş ve yükseliş beklediğim hareketler var. Bunlara bir göz atacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Kanala mutlaka abone olun arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra veya şimdi de abone olabilirsiniz. Abone olursanız yeni videolardan daha erken haberdar olabilirsiniz. Çünkü her gün Bitcoin analizi geliyor ve fırsatları yakalama şansınız artıyor. Bunu da söylemiş olayım. Videoya geçmeden önce tekrardan Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Teknikçi sayfasını aşağıya da linkini bırakacağım. Oradan da Twitter'daki anlık gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Şimdi Bitcoin'in son durumuna bakacak olursak eğer, burada Bitcoin'in genel görüntüsünü bu şekilde grafiksel olarak göstermiştik ve bu grafiğe uygun olarak hareketlerimiz devam edecek. E, bu grafiğin çizgileri arasında olmayı e, hayal ediyorum ben Bitcoin'de. Çünkü daha dışına çıkarsa, yani buradan aşağıya inerse, bakın yirmi sekiz bin dolar aşağısına inerse e, çok farklı bir senaryo oluşacak. Ve buradan da kırk iki bin üzerine çıkarsak çok farklı bir senaryo oluşmuş olacak. Şu anda buradaki e, gri çizgilerimizin arasında olmayı hedefliyorum Bitcoin'de en azından bir ay boyunca. Ve bu bir ay boyunca ani düşüşler ve ani yükselişler olma ihtimali yine vardır. E, illa bu çizgilerin dışına çıkmasına gerek yok. Buraların dışına çıkmadan da ani yükselişler ve düşüşler yaşanabilir. Şimdi arkadaşlar burada genel grafiğimize şöyle baktığımız zaman biraz daha yaklaşalım, son durumumuza gelelim. Burada bir tane mor direncimiz bulunuyordu zaten ve buradan satış yemeye devam edeceğiz. E, dört saatlikten de buradaki senaryoyu birazdan göstereceğim. Bollinger Bandına baktığınız zaman Bollinger Bandımız şuradaki hareketi tamamen alt band ve orta band arası arasına almış. Ve bu orta bantla alt band arasında hareket devam ediyor. E, direnç bölgesi bakın aşağıya daha da düştü. Mor direncimizin biraz daha aşağısında olduğunu görüyoruz. Orta bandın zaten burada artık bizim e, hem mor direncimiz hem de kırmızı direncimiz kesişmiş oluyor. Yani bize burasının gerçekten bir direnç olduğunu gösteriyor. Eğer buraya kadar bir yükseliş sağlarsan buradan bir satış yersin e, demek istiyor olabilir. Bollinger bandını kapatıp hareketli ortalamayı açtığımız zaman zaten dead cross oluşumu sonrası maalesef piyasa biraz daha ölü gibi davranıyor ve buradan elli günlük hareketli ortalamaya baktığımız zaman e, burada yine direnç bölgesinin buralar olduğunu görebiliyoruz. Mor direncimiz zaten burada ve Bollinger Band orta seviyesi de mor direncimizle kesişmekte. Bu yüzden de burasının yoğun bir direnç bölgesi olduğunu görebiliyoruz.
Şimdi buradaki e, mavi çizgi ne diye bakacak olursak geçen videoda da anlatmıştım. Pozitif uyumsuzluğa benzer bir hareket vardı. Net bir pozitif uyumsuzluk değildi. Ama ardından e, buradaki destek bölgesinden tepkisini çok sert aldı ve yukarı yönlü hareket yaptı. Yani düşen trendine devam etmemiş oldu. Buradaki düşen trendi de kırmış oldu açıkçası. Bu yüzden de önemli. Pozitif uyumsuzluğu da şöyle göstermiştik. Şöyle çektiğimiz zaman biraz daha yatayda bir R S I görüyorduk ve otuz seviyesine yaklaşmış bir R S I görüyorduk. Bu da R S I'nin hala güçlü kaldığını gösteriyordu bize ve e, buradan da otuz bölgesinden tepki aldığını gösteriyordu. Fiyat hareketleri aşağı gitse bile R S I ben aşağı gitmiyorum dedi ve buradan e, pozitif uyumsuzluk videosundan sonra yukarı yönlü bakın sert bir pump gördük ve daha sonrasında tabi burada bir haber de çıktı ama e, habere bağlı olarak artık çok fazla bakmıyorum çünkü e, ne haberler geldi geçti ve piyasayı sürekli e, aşağı yukarı hareket ettirmekten başka bir şey yapmıyor. Yani net bir aşağı düşüş veya net bir yukarı e, yükseltiş hareketi göstermiyorlar. Bu yüzden de e, zikzaklı hareketler devam ettiğinden dolayı teknik analizin daha net bir şekilde çalıştığını düşünüyorum. Özellikle ayı döneminde daha iyi çalışacaktır. Şimdi burada pozitif uyumsuzluk olmasa da yatayda bir R S I gördük. Fiyat dipleri aşağı düşüyordu. Bu yüzden yukarı yönlü bir hareket görme ihtimalimiz var dedik. Ama küçük bir hareket olacak diye söyledik. Zaten o küçük hareket de şu anda geldi. Devamı gelir mi? Şimdi burada aslında direnç bölgemizi çok kez denedik. E, bu yüzden de bu direnç bölgesini uzun zamandır denemiyor baktığınız zaman şuradaki aralıklara. E, buradaki aralıklara göre fazla denemediği için şimdi tekrar deneme ihtimali vardır. Burada bakalım şöyle bir yükseliş görebiliriz. otuz üç bin dört yüz seviyelerine kadar bir yükseliş görebiliriz ama ardından ben buradan yine satış yeme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. E, yatırım tavsiyesi kapsamında değil arkadaşlar. Burada senaryoları söylüyorum. Lütfen e, buna göre işlem açmayın. Siz kendi düşüncelerinizi üretin. Çünkü ben burada kendi düşüncelerime göre şu anda söylüyorum. Burada baktığımız zaman direnç bölgesinin hala burası olduğunu düşünürsek eğer, buradan ben satış yeme ihtimalimizin fazla olduğunu düşünüyorum ve buraya kadar bir yükseliş gelirse aşağı yönlü hareketin artabileceğini düşünüyorum. Tabii ki çok önemli bir haber gelmez ise. Şimdi buradan e, hareket eğer buraya doğru olursa söyledik, aşağı doğru hareket bekliyorum dedim şuradan. Peki buradan sonra aşağı doğru devam edersek ne olur diye söylersek, şimdi burada şöyle bir şey oluşabilir diye düşünüyorum. yirmi sekiz binlere doğru bir e, iniş gelip buradan çok ani bir tepki alma ihtimali vardır. Ya da buradan sert bir iniş ve bir anda yükseliş de olabilir. Benim düşüncem şu anda yirmi sekiz bin seviyelerinde o yönde. E, yirmi sekiz bin seviyelerine böyle kalıcı olarak yerleşmek pek istemeyebilir Bitcoin. Buralarda kalıp sonra yavaş yavaş tepki almasını pek beklemiyorum açıkçası. Daha çok buradan aşağı indikten sonra ani bir yükseliş yapma ihtimali, bir pump olma ihtimali ya da aşağı doğru bir anda dump ve pump olabilir. Bu şekilde bir şey bekliyorum.
Tabii ki yirmi sekiz bin seviyesi önemli dedik. Eğer o yirmi sekiz bin seviyesinde kalıcı falan olursa arkadaşlar bakın burada o zaman e, senaryonun yukarı yönlü olması değil de biraz daha artık aşağı doğru olmasını bekleyebiliriz. Çünkü buradan normalde sert tepki alması gerekiyor. Çünkü balinaların mal topladığı bölgelerin olduğunu düşündüğüm e, son zirve noktası burası. Daha aşağıda yirmi bin var, yirmi beş bin var ve yirmi sekiz bin seviyeleri. Bu yüzden de bu seviyelerin aşağısına inerse biraz daha balinalar için de sıkıntılı bir durum oluşuyor. E, ve mesela Elon Musk'tan biraz da bahsedelim isterseniz. Elon Musk'ın bildiğiniz üzere Tesla diye bir markası var ve o marka, e, o şirket e, elinde Bitcoin tutan bir şirket ve yüzde onunu daha önceden sattığını biliyoruz ve buradan sağladığı karı bilançosunda gördük. E şimdi buradan sağladığı karı gördük. E, alım yerini tahmin ettiğimiz zaman da otuz beş bin kırk bin civarları arasında bir alım yaptığını düşünüyorum ben Bitcoin'de. Bu yüzden de bu seviyelerden alım yapmış olan Elon Musk yine satışlarını daha düşmeden önce, Bitcoin düşmeden önce yaptığından dolayı oradan elde ettiği kâra bakıldığı zaman e, bu seviyelerin aşağısına pek düşmek isteyeceğini düşünmüyorum ben. Elinde hala çok fazla miktarda Bitcoin tuttuğunu tahmin edebiliriz. yüzde onluk kısmını sattığını biliyoruz. yüzde doksanlık kısmı elinde. Ve eğer ki Bitcoin yirmi sekiz bin, yirmi beş bin, yirmi bin dolar civarlarına inecek olursa ciddi zarar elde etme ihtimali vardır. Tesla şirketinin e, buna bağlı olarak da Elon Musk zarar ediyor ve bu yüzden de e, böyle bir şeyin olmasını kendisi de istemeyecektir. Kendisinde zaten e, yüklü miktarda içeride parası olduğunu düşündüğümüzden dolayı e, piyasaya da yön verme gücü de var mı? Var şimdi. O yüzden de bu yönde bir durum oluşursa kendi de harekete geçmek isteyecektir. Bu yüzden ben bu yönde bir hareket oluşabileceğini pek fazla düşünmüyorum. yirmi sekiz bin aşağısında çok fazla kalıcı olmasını beklemiyorum arkadaşlar. Bu yüzden de yirmi sekiz bin seviyelerinden tepki alabileceğini söyledim. Yani aşağısında kalıcı olursa tabii ki durumlar değişir, onu söyleyeyim. Aşağı doğru biraz daha hareketler gelebilir. Ama yirmi sekiz bin üzerinde kaldığımız sürece, yirmi sekiz bine yaklaştığımız sürece bir anda tepki alma ihtimali Bitcoin'in fazladır diye düşünüyorum. Şu anda bu seviyelerde kalması gayet normal. Ee, birçok insanın, e, küçük yatırımcı ve büyük yatırımcının da buralarda mal topladığı da doğrudur. Bu seviyelerde mal olduğu da doğrudur. Bu yüzden de bu seviyelerin pek aşağısına gitmek istemiyor. Böyle bakın bizi e, bıktırmaya çalışıyorlar. Bakalım neler olacak. yirmi sekiz bin aşağısına inmediğimiz sürece buradan sert tepki alma ihtimali fazla. Onun dışında öyle hareket yaparsa eğer yirmi sekiz binden aşağı doğru da süzülebilir. Bunu da senaryo olarak düşünüyorum. Şu anda yükseliş senaryosunda da şöyle otuz üç bin dört yüz seviyelerine gelirse bir satış yeme ihtimali var. Eğer burayı geçerse yukarı yönlü biraz daha hareketler yapılabilir, pump yapılabilir ama bu biraz daha ilerleyen sürelerde oluşacak gibi düşünüyorum. Şimdilik düşüncelerim bu kadar Bitcoin ile ilgili. Herkese bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere.